Yeni bir yayından herkese selam. Karaincir koyundayım bugün. Akyarların küçük ve şirin bir koyu Karaincir. Mavi bayraklı denizi ve güzel bir kumsalı var. Şöyle bir göz atalım istedim. Hem etrafa bakalım neler var, hem de doğal güzelliklerle sizi baş başa bırakmak istiyorum. Ancak şu yürüdüğüm kayalıkların üzerindeki betonu da göstermeden edemeyeceğim. Hemen arkadaki iskeleye ulaşmak için böyle bir vicdansızlık yapılmış. Bu sadece burada kalmamış. Bu betonla doldurulan kayalıkların üzerine kum serilip denizde doldurulmuş. Gördüğünüz gibi normalde burası bu kadar geniş bir alana sahip değil. Doğaya böyle müdahale edersek bunun bedelini öderiz, bir türlü anlayamadık. Bu kumsala ulaşmak için yukarıdaki tek sitesinin kullandığı kamu alanına yaptığı merdiveni de size göstermeden edemeyeceğim. Buralar normalde deniz olmalı, kayalık olmalı ama şu gördüğünüz alanda yaklaşık 3 metre civarında bir bölüm denizi doldurmuşlar. Şöyle bakın, bu tabii biraz daha genişliyor bu tarafta. Yani buna nasıl kıymışlar? Bu videonun konusu değil ama buna da değinmeden edemeyeceğim. Yani biraz el vicdan diyorum. Bu kadar çirkinlik de olmaz diye eklemeden geçemeyeceğim. Burası da doldurulmuş. Normalde böyle bir geniş sahili yok burada. Birkaç fotoğraf eklerim.
Yine söze girmeden edemeyeceğim. Yani bir sahil bu kadar mı başıboş bırakılır? Şu soldaki yere bakar mısınız? Yani kum torbaları tuhaf tuhaf şeylerle kaplanmış, lambalar dikilmiş. Rakı masası mı atılıyor buraya, şezlong mu atılıyor, ne amaçla yapılmış?
Evet, buyurun. Sütlü mısır, taze mısır.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yardımcı olalım efendim.
Selam, kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor efendim. Gayet iyi.
Sessiz gibi biraz ya buralar.
Evet.
Niye böyle? Olmaması lazım.
Öğleden sonra.
Efendim?
Öğleden sonra biraz da hareket olur ya.
Ha öyle mi? Bu gün saat günden dolayı, saatten dolayı. Ben
Cuma, cumartesi, pazar günleri çok güzel geçiyor. Dolu dolu geçiyor.
<laughs> haftada bir iki günde dışarı çıksınlar canım, o kadar olacak yani.
Yani evet efendim.
Normalde daha hareketli olması gerekiyor.
Ama yerli turistimiz de evet.
Bir azalma mı var? Ya da gelmiyor mu millet acaba? Bilmiyorum.
Gelmiyor efendim. Kahvaltıya gelen müşterilerimiz şu an evinde ediyor kahvaltısını arıyor.
<laughs> Şartlar zorlaştı.
Öyle söyleyeyim. Evet.
Kahvaltı ne kadar bu arada? Siz hangi tesistensiniz?
Biz Kadıköy'ler Beach'teyiz efendim.
Kadıköyler Beach.
Evet efendim.
Ne güzel. Kahvaltı ne kadar kişi başı?
Şu an efendim 200 liradan başlıyor iki kişilik.
200 liradan başlıyor. O iyiymiş. Serpme kahvaltı muhtemelen.
Evet. Evet efendim.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın efendim.
Sağ olun.
Ya evet, prenses sendromu oluyor.
Böyle genel bir sakinlik var gibi. Çok koyda gördüğüm, sahilde gördüğüm kadarıyla. Ancak arkadaşın söylediğine göre herkes öğleden sonra geliyor diyor. 2'den 3'ten sonra güneş biraz daha alçaldığında, hava yumuşadığında. Ama birkaç başka mekanda gördüğüm genel bir sakinlik var. Tabii bunun sebebi ne kadar ekonomiden kaynaklanıyor, bunu bilemiyorum. Şöyle bir bakmak lazım, bir arada bir nefes alalım. Güzel bir koy. Deniz temiz. Kumsal plaj. Pardon, kumlu plaj. Kumlu plaj var.
Biraz önce bir iskelelerin söküleceğiyle ilgili bir sohbet yaptık birkaç arkadaşla. Bir iskeleyi tamir ediyorlardı. Bu sene bildiğim kadarıyla Şehircilik Bakanlığı ya da işte Muğla Valiliği, kimse yetkili. İskelelerin sökülmesi kumlu plajlarda özellikle kararı almışlar. Yalnız bu kararın uygulanması böyle bir tuhaf. Böyle bir yerden başlıyor herhalde. Bu sökülme orada bitiyor sezon başlayınca. İskelet sökülmeyenler bir sene daha, bir sezon daha iskeleyi kullanabilirken diğerleri kullanamıyor maalesef. Enteresan bir uygulama. Karaincir koyunun sonuna geldik. Burada hoş bir tesis var. Lamer Beach plajı diye tabela gördüm. Güzel görünüyor.